Düzeltiyoruz. Şu parmaktaki ahenke bir bakın değerli misafirler. Yani insan boşuna elinizi bir daha sıkın abi.
Baban da mı çömlekçi?
Hiç daha önce adam boğazlayasım geldi mi?
Gelmedi. Bir o anda çok geliyor.
Bana bakarak da söyledi yalnız.
Özellikle final anında çok geliyor.
Evet. Abi şimdi frene basıyoruz. ASD ayakla sürtünerek durur oynama.
He.
Kenarlarına şöyle bir de cimcik yapıyoruz. Ama yiğidi öldür hakkını ver cimciği daha güzel yaptı.
Kale
Kapak da güzel ya.
Abi şimdi iki ucundan tutuyoruz, altını kesiyoruz. Tezgah bizde kalacak şekilde. Bir saniye abi. Daha aşağıdan kes de sen de kurtul ben de kurtulayım.
Dönerken değil mi?
Ha pardon, göremiyorum.
Onu kenara koy. İki elini bile birbirine sürüyorsun abi şöyle. Ya Rabbi şükür dedim. Ağzımızı açıyoruz, alkışlıyoruz Kadir Bey'i. Bravo. Sevgili misafirler, İddia ediyorum eşi benzeri yok. Çünkü altı yok.
Beni bir daha Nevşehir'e almayacaklar.
Senin yaptığın fırından böyle abi yoksa. Değerli misafirler, bu kül tablası. Sülale boyu. Ama Kadir Bey sosyal bir mesaj veriyor. Haykırıyor hatta, sigaraya hayır diyor, alkışlıyor.
Evet.
Bravo. Abi çok iyi bir mesaj verdin yalnız. Şöyle iki elini de duvara vur da biz bu mesajı her gelenlere hatırlatalım.
Peki bu eller nasıl çıkacak?
İstediğin bir yeri seç.
Burası öyle bedava duvarları da boyatıyorsun gelen.
Abi sen de bizi unutma. Pek unutman da zaten mümkün olmayacak. Çünkü sularımız kesik de onu biz Ama dışarıda solda eşek var. Eşeğe biniyorsunuz. Onunla Kızılırmak'a gidip elimizi yıkayıp geliyoruz. Alkışlarla uğurluyorlar.
Elinizi dışarıda para sürüyor da geliyor bari.
Yok yok, şurada yıkayın.
Var mı?
Bak eşeğe bindirecekler abi. Gel.
Ayakkabı var mı orada?
Efendim güzel
Hem de beyaz ayakkabı.
Ay inanmıyorum Kadir.
Islak mendil var mıydı da çıkar mı onlar?